Türkiye'nin en büyük klasik otomobil festivali Başkent Millet Bahçesi'nde başlıyor. Türkiye'den ve dünyanın dört bir yanından tam dört yüz klasik otomobil Altındağ'da sergilenecek. yirmi beş yirmi altı Haziran tarihlerinde gerçekleşecek olan festival, klasik otomobil severleri bir araya getirecek. Rahmi Koç Müzesi, zengin koleksiyonunda özel yere sahip deniz vasıtalarını Bir Gemi ve Tekne Koleksiyonu isimli kitapta bir araya getirdi. Yapı Kredi Kültür Sanat Yayınları tarafından tasarımı yapılan kitapta, tarihte iz bırakan ve önemli olaylara tanıklık eden objeler genişçe anlatılıyor. Kitapta çocukluğundan bu yana deniz ve deniz vasıtalarına tutkusu olan Rahmi Koç da özel koleksiyonundaki tekne ve yelkenlilerin hikayesini içten bir dille okura aktarıyor. Damat and Twin sahibi Süleyman Orakçıoğlu'nun oğlu Emir Orakçıoğlu ve Meysenaz Koser, Çırağan Sarayı'nda gerçekleşen muhteşem bir düğünle evlendiler. Genç çifti sevenleri ve cemiyet dünyasından çok sayıda isim yalnız bırakmazken, iş insanı Necdet Ayaydın ve eşi Emel Ayaydın çifti de düğüne katılanlar arasındaydı. Justin Timberlake'in hafta sonu katıldığı bir festivalde sahnede dans ettiği video sosyal medyanın en çok konuşulan konusu oldu. Dans figürleri garip bulunan ve bazı hayranları tarafından eleştiri alan ünlü şarkıcının çocukluğuna geri döndüğü yorumları yapıldı. Lüks çadır turizminin önemli bir alternatif turizm türü olduğunu belirten Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, konuyla ilgili yasal altyapının oluşturulduğunu, usul ve esaslar hakkında da çalışmaların sürdüğünü söyledi. Uzmanlar da lüks çadır turizmine ciddi bir yatırım talebi beklediklerini dile getirdi. Hande Fırat, seçimlerde oy kullanacak Z kuşağını ve beklentilerini köşe yazısına taşıdı. Gelecek seçimlerde oy kullanacak Z kuşağından yaklaşık altı milyon kişiyi yakalamak için siyasetçiler ne yapmalı diye soran Fırat, yaptığım araştırmalarda özgürlüklerine düşkünler ve bunu her fırsatta sergilemek istiyorlar. Siyasetçilerin çektiği TikTok videolarını ciddiye almıyorlar. Kendileri için önemli olan konularda siyasi tavır almaktan korkmuyorlar. Sağ sol gibi kavramlar onların siyasi duruşlarını anlatmıyor dedi. Amerikalı oyuncu Ben Stiller, Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş sonrası Polonya'ya sığınmak zorunda kalan Ukraynalı mültecileri ve Ukrayna'yı ziyaret etti. Oyuncu, savaş dolayısıyla evsiz kalan mültecilere destek olduğunu göstererek takipçilerinden de Ukrayna halkı için destek çağrısında bulundu. Teknolojinin dahi milyarderi olarak tanınan Elon Musk'ın oğlu Xavier, cinsiyetini ve adını değiştirmek için mahkemeye dilekçe verdi. on sekiz yaşındaki Xavier, babamla hiçbir bağım ve ilişkim kalsın istemiyorum dedi. Tatlı Sert programının sunucusu Müge Anlı, İstanbul Emniyeti Asayiş Şube Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu'yla evleneceğini açıkladı.
Pop'un kraliçesi Beyoncé, önümüzdeki ay çıkacak Renaissance albümünden ilk şarkıyı yayınladı. Şarkıcı yeni albüm için Britanya Vogue'una kapak oldu. Ayça Ayşin Turan, Üç Kuruş dizisinin yıldız ismi Ekin Koç'la partner oluyor. Haberi doğrulayan Turan, önümüzdeki günlerde sette olacağız. Naif bir aşk hikayesi diyebilirim ama daha fazla detay veremiyorum dedi. Charlie Sheen'in on sekiz yaşındaki kızı Sammy Sheen, Instagram'da beyaz büstiyeriyle çekildiği fotoğrafını yayınladı. Fotoğrafıyla Instagram'ı sallayan ünlü yıldız beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Bir zamanların podyumda fırtınalar estiren modeli Güzide Duran Aksoy, anne olmanın kendisine şükretmeyi öğrettiğini söyledi. Ünlü manken, hayatın her anını doya doya yaşamak lazım dedi. Bollywood filmlerinin ünlü ismi Iulia Vantur film çekmek için Türkiye'ye geldi. Midwood İstanbul Film Stüdyo Kompleksi ile dünyaca ünlü yıldızları Türkiye'ye getirmeye hazırlanan ünlü organizatör Ahmet San'la bir araya gelen Vantur, Film Stüdyo Kompleksini gezdi. İtalyan asıllı model Sara Arfaoui, geçtiğimiz ay Danimarka'da evlendiği futbolcu İlkay Gündoğan'la Türkiye'ye geldi. Model, Kapadokya turundan çekildiği fotoğraf ve videoları Instagram hesabında paylaştı. Arfaoui, "Türkiye'yi seviyorum, Türk olduğum için mutluyum" dedi.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Oh, oh, Bekoyla.
İstanbul Vakfı'nın Maslak'taki ofisinde gerçekleştirilen olağan genel kurul toplantısında Trabzonspor Kulübü Başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun görevden ayrılmasının ardından boşalan başkanlık için seçim yapıldı. Seçime tek aday olarak giren Ali Koç başkanlığa getirildi. Fransız ekibi Lille'den ayrılan Burak Yılmaz, Hollanda Ligi ekiplerinden Fortuna Sittard'la anlaşmaya vardı. Burak Yılmaz, iki yılı oyuncu ve üç yılı antrenör olacak şekilde Fortuna Sittard'la beş yıllık sözleşme imzaladı. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Lincoln Henrique, Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulübü. Fenerbahçe'den teklif geldiğinde çok heyecanlandım. Burada meydan okumaya hazırım ifadelerini kullandı. Başarılı voleybolcu Zehra Güneş, Instagram hesabında kardeşi İrem Güneş'in fotoğrafını paylaştı. Güneş'le kız kardeşinin benzerliği dikkatlerden kaçmadı.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.